Broken spirit, disparity, balance bursting at
Evet, hadi bakalım Semih.
Bir dakika giriyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşimle vs atacağım. Daha kanala ilk PUBG videosu en son attığımda bir yıl önce falan olmuştu. Şimdi yeni PUBG videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak izleyelim görelim.
Abime saplayacağım. Çünkü o bir bot.
Neyse evet.
Benimki de açmıyor.
Benimki geldi.
Ya.
Neyse ben Semih'i bekleyeyim de. Evet. Geldi mi Semih? Onno feci hasar yedik.
Bir tane.
Bir tane.
Peki.
Oha. Allah'tan sakın. Oğlum niye kaçıyorsun? Anne. Anne.
Nerede lan? Nerede lan? Sen
Canın kaç lan? 5 mi?
Bir bir.
1 mi? Olsun olsun.
Vallahi bir. Ateş etsen gebereceğim. Anne. Of be. Oğlum o kadar yendik yendik. Ateş ettik ateş ettik, şimdi de yenildik. Dur bakalım, bismillah. Ortalık sessiz. Oy.
Sana şaplayacağım böyle.
Oy.
Uyuyor. Ben var ya Sasuke o yüzden bu kadar.
Canın kaç? Vallahi vursam gebereceksin yani. Canın kaç oğlum ya?
Bir yarıda.
Vah.
UMP mi var sende?
He.
Bende de.
Ha, çatı vs.
Çatıya ineyim. Haydi.
Ya dur oğlum, bir mermi doldurak.
Seni başlayacağım bu adam. Müziğiyle çok iyi başlandı.
Ben başla o zaman.
Oğlum niye gittin? Ne güzel başlayacaktım.
Oo.
İkimizin de yakına gelmesi gerek. Çünkü başlayacağız. Mini uzaktan çok kötü vuruyor.
Tamam, gel.
Mermisi bitti.
Ateş ediyorum, mermi bitiyor. Canın kaç?
Bir.
Bir mi?
Milyon.
Milyon. Biri de varmış, milyon da varmış bak.
Vektörle de ölmezsin ya.
Oy. Vektörle mi? Uzi ile öldürdüm lan.
Ben vektörle öldüm sana.
Canın kaç? Bir. Bir.
Valla ben seni aldım.
Okey. On on mu? Ne vurdum be? Ama biraz ciddileşti maç dayı. Anam, anam. Bak arkadaşlar, sizin için gelsin. Genelde kardeşim iyi oynuyor da. Yani biraz ben rastgele ateş ediyorum, yalana gerek yok da. Ama her an öldürebilir yani. Daha kanalda ilk PUBG videosu. Oo,
Canım bildim.
Allah ateş etsen gebereceğim. Ommo. Havadan hasar. Oy.
Ah be, olsun.
Biz ikimizin de yan yana olmamız gerekiyor. Pompalı. SK. Ne SKS oğlum? S12.
Neredesin? Arkalıyor bak bak.
Canı kaç?
Bir. Oğlum niye pompalı? Ah be.
Ben başlamaktan yoruldum, sen kaçmaktan yorulmadın.
Dayı.
Yoo, nasıl? Nerede lan?
DBS mermi doldurma sesi çok iyi dayı.
Hadi lan.
Ah! Hayır. Oo.
Allah. <laughs> Keloğlan gibi.
Sonunda. Keloğlan gülüşü. Olay bile tarihçi agalar. Neredesin? Bakacağım.
Pompalı uzaktan bu yan çaldı. Yavaş yavaş. Kardeşim lan. Kendini takma. Şu pompalıya takabilseydik var ya seni 10 kere öldürdüm.
Ne yaptın? Ne bastın?
Oo. Var ya, video çekince oyuna bir ciddiye aldım arkadaşlar. Ben genelde bu kadar güzel oynayamıyordum. Tabii ilk PUBG videosu olunca. Oy. Go, go, go.
Canın kaç?
Bir.
Yumruklama gücü.
Gel. Canın kaç lan?
10 milyon.
Vay. Yavrum vay.
Nerede lan? Abi göster onlara gerçek gücünü. Göstersene lan.
Git tamam, git git.
Ya benzin alacağım
Tamam al. Siktir.
Üzüm düştü, üzüm düştü.
Vay. Pompalıyla uzaktan vurmaya çalışan o eleman.
Pompalı mı var?
Canın kaç oğlum?
10 milyon dolar.
Vallahi belli zaten 10 milyon dolar. Yat aşağı evladı. Oğlum camdan atlamayı var ya, ben burayı short yaparım bu arada.
Patates.
Hüseyin sen ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, yanımıza küçük kardeşimiz de geldi.
Aa, ben de benzin topluyorum arkadaşlar.
Arkadaşlara selam söyle.
Arkadaşlar valla ben de benzin dolduruyorum.
Burada da araba sürüyor.
Abi şimdi evin yukarısında.
Biliyorum.
Çok iyi şey geldi. Çok iyi şey.
Kar 98.
Bu? Kaç tane? O canı biri indi inecek. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ben de arkadaşlar acemi oyuncum da. Biraz bakın. Bak nasıl acemiyim şimdi izleyin. Oğlum. Heh, bir de bizim buraya geldi arkadaş.
Arkadaşlar vallahi benzin de 100
Havada.
Havada kar yağda her yer. Havada kar ya.
Oğlum iki kez havadayken vurdum seni.
Abi öleceksin, can doldur.
Oğlum can kendi doluyor zaten.
Ne?
Bak Semih buraya çıkamaz dedim.
Sadak avbalat.
Semih sen buraya çıkamam dedim, çıktım.
Abi çok iyi silah geçmiş. Şuraya geçmişsin.
Yok.
Kart 98.
Abi. Abi ben söyleyeyim.
Burada alan.
Al.
Yerinde dur da.
Oğlum.
%100.
P90'a geçti. Gel bakayım Molemon Spor. Oh.
Neredesin lan domat?
Ya canım. Ama 20 dakika bile.
Mışı mışı. Mışı mışı.
Hadi lan. Hayır.
Hadi.
Kaç. Kaç.
Kaçma. Gel buraya Keloğlan. Vay Keloğlan vurmuşum. Keloğlan halay çekerken gel. Bu adam vurdu.
Mışı mışı mışı.
Victory! Zottri mottri victory. Çok gidi çok gidi çok gidi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zaten 21 dakikadır vs atıyoruz. İnşallah güzel like'lar gelirse, izlenme gelirse Part 2'yi çekeceğiz. Hatta daha güzel olabilir. Eğer siz de yorumlara yazın hangi videoları çekeyim yani. PUBG'de hangi modlar oynayayım, güzel şeyler. Yani onu yazın, ona göre ayarlayalım. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı günler.